Bu videoyu like atıp kanalıma abone olursan inşallah gümüş sandıktan ya da ücretsiz sandıktan efsanevi düşürürsün. İyi seyirler.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de kart açılımlarının bir başka bölümüne daha karşınızdayım. Evet, bugün yine bir kart açılımı videosuyla karşınızdayım. Geçenki videomuz 5 günde 200 bin kişi izledi arkadaşlar ve ben de bunu devam ettirmek istedim. Zaten bayağı bir like gelmiş. 20 bin kişi like atmış bu Clash Royale kart açılımı videosuna. Ve ben de devam ettireyim dedim. En son videoda açtıklarımızın şeyleri burada. Bir dakika, birazdan hemen şunları alalım şuradan gösterelim. Bakın görüyorsunuz ki hayvan gibi kart destemiz oluştu burada. Bunlara yine eklenti olacak. Şimdi şunları şu sağ köşeye koyalım. Hatta buradan gözüküyor zaten. Neyse. Şimdi hemen arkadaşlar açılıma başlayalım. Yine güzel bir like gelirse beni mutlu edersiniz. Onu da söyleyeyim. Bayağı bir kişi istiyor bu kart açılımı. Hatta bu kart açılımları bayağı bir popüler olmuş. Yani bütün YouTube camiasındaki YouTuber'lar, küçük YouTuber'lar diyeyim ya da böyle 100-200 abonesi olan genç kanallar genel olarak bunlardan çekiyor. Evet. Görüyorsunuz Pekka ve Yıldırım çıktı. Hemen onları buraya koyalım. Bugün fazla kart almadım. Sebebi de arkadaşlar video çok uzun olmasın, siz sıkılmayın diye tam böyle tadında bırakmak istedim. <clears throat> Bir de bu bölümdeki hedefim iki tane efsanevi çıkartmak. İnşallah iki tane efsanevi çıkar ki güzel olur yani. Neyse bakalım. Barbarla oklar çıktı. Bakalım devam edelim. Bunları da şu çöpe atalım şuraya. Neyse. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi bakalım burada ne geliyor. Lan bu sefer var ya, bu kartlar bayağı zor açılıyor ha. Bak yine aynı kartlar çıktı. Pekka ve Yıldırım çıktı. Evet, şimdi şu kartı açalım arkadaşlar bakalım. Buradan da inşallah bir efsane bekliyoruz. Çünkü şu ana kadar güzel bir kart gelmedi. Bakalım şimdi inşallah güzel bir kart bekliyoruz. Oo, bu sefer farklı bir kart geldi. 3 silahşörler ve X'i geldi. Şu çöpü de atak şuraya. Abi şu ana kadar hiç efsane gelmedi. 3-4 tane açtık ama hala gelmedi, bakalım İnşallah gelir. Şövalye ile bomba kulesi. Pardon. Hadi bakalım buradan inşallah bir tane gelir bari be. Efsanevi yok ya abi. Aha. Vallahi lafımın üstüne geldi. Hem büyücü geldi hem de prenses geldi. Güzel. Hem de efsanevi oldu. Tam bir tane efsanevi geldi şimdiden. İnşallah bir tane daha gelir ve iki tane efsanevi hedefimize ulaşmış oluruz. Bayağı bir efsanemiz oluyor çünkü. Bu kartlarla ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Güzel bir seri fikri buldum. Seri fikirleriniz de varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Yani daha güzel seri fikirleri de yazabilirsiniz. Şu an bir tane buldum. O da şu an bekletim aşamasında. Yakın zaman içinde gelecek. Ama bu da açılmıyor lan. Niye açılmıyor bu? Arkadaşlar şuraya bakın ya. Açılmıyor bile. Evet, kartı yırtmadan şükür abi iki tane çıktı içinden. Bak bak bak.
İçinden iki tane çıktı. Ben de diyorum niye açılmıyor bu lanet olasıca kart diyorum. İçinden iki tane çıkmış meğersem. İkisi de aynı. Vay be, böyle bir hata yaptılar. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane olayı gerçek oldu bak şimdi. Bir tane aldım, 4 tane çıktı içinden. Güzel güzel, bundan da bir 4 tane bekliyoruz yani ama bir efsanevi de bekliyoruz. Oo bak bu hiç gelmemişti daha önceden. Alev topu da gelmemişti. Golem de gelmemişti daha önceden. Güzel güzel. Bak bu sefer hoşuma giden kartlar çıktı bak. Adamsınız. Hadi bakalım. Buradan ne geliyor? Ha şu Joker de hiç gelmedi. Şurada Joker gelecek yazıyor ama gelmiyor. Maalesef ki. Burada X'yi ve de 3 silahşörler. Evet. Bu bölümde açılan kartlar şurada görüyorsunuz. Şuradan. Onları bir toplayalım. Elime bir deste yapayım. Yine de hiç yoktan iyidir. Bir tane efsanevi geldi. Hatta iki tane de fazladan kart geldi. İyi iyi. Maşallah. Şimdi bakalım bunları bir birleştirelim. Video da fazla uzun olmadı arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Yarın telafi ederiz inşallah. Daha güzel bir video gelecek yarın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Neyse görüyorsunuz burada böyle bir deste var. Burada da hayvansıl bir deste var. Şöyle üstüne koyalım. Fazla bir şey değişmeyecek ama şöyle birleştirelim hepsini. Güzel güzel. Bunlarla güzel şeyler yapacağız inşallah. Neyse evet, bu kart açılımı da bu kadardı arkadaşlar. Bunlar hakkında güzel seri fikirleriniz varsa, yani bakın çoğu kişi yazmış ki arkadaşlar, böyle yazmış herkes. Bunları bir leğene koy, karıştır, ondan sonra çek. Onlarla bir deste yap, 8 tane kart çek, onlarla deste yap demiş. Onu yaptık arkadaşlar zaten. O yüzden de farklı bir seri fikriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı mutlaka unutmayın. Yazın, ben de güzel seri fikirlerinizi deneyeyim ve sizin de adınızı söylerim zaten, sıkıntı yok. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir <laughs> arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.